Afrika kıtasında görülen maymun çiçeği virüsü Avrupa ve Asya'ya da sıçradı. Peki virüs nasıl bulaşıyor ve bulaşı hızı yüksek mi? Türkiye'de henüz bir vaka görülmedi ancak bunu önlemek için hangi adımlar atılmalı? Detaylar haberimizde.
Covid dönemindeki gibi temastan kaçın vesaire, herkese kimseyle görüşme gibi bir tablo şu anda onlardan çok uzağız.
Şu an için Türkiye'de panik yapacak bir tablo yok. Ancak Afrika'da görülen maymun çiçeği virüsü Asya ve Avrupa'da da ilk vakayı verdi.
Afrika'nın sağlık sisteminin yeterliliği şu yüzden önemli. Hastalığı ilk görüldüğü yerde kontrol altına almaya engel olabiliyor.
Peki maymun çiçeği virüsü nasıl bulaşır? Belirtileri nelerdir?
Yakın temasla bulaşıyor. Ten tene temas, tenin temas ettiği yerlere açık temas, bir döküntü söz konusu, deri döküntüleri söz konusu. Deri döküntüsü dediğimizde deride bir kızarıklık ortaya çıkması, hafif bir deriden kabarıklık, papül, sonra bunların içi su dolu kesecikler olması, vezikül, bu keseciklerin bulanıklaşıp daha sonrasında da kabuklanması söz konusu.
Bu bulgular hastalığın ilk belirtileri başladıktan 2-3 gün sonra ortaya çıkıyor.
İlk bulgularda boğaz ağrısı, yoğun bir baş ağrısı, ateş, yaygın kas ağrıları, halsizlik, dermansızlık şeklinde.
Sağlık Bakanlığı maymun çiçeğinin Türkiye'ye girişinin önlenmesinde alınacak tedbirler için bir bilim kurulu oluşturdu. Kurul toplantılarına başladı. Alınacak tedbirler, atılacak adımlar değerlendiriliyor. Peki bu virüse yakalanmamak için bireysel olarak nasıl önlemler almalı?
Kalabalık ortamda olacak, mesela uçak seyahatinde ben maske takılmasını öneririm. Onun dışında ten tene temastan ve tenin temas ettiği yerlerle yine orada dikkatli olmak lazım. İşte hamamdır, turizm bölgelerinde özellikle oteller gibi noktalarda yakın temasta temizliğe çok dikkat etmek lazım.